Merhaba.
Merhaba kızlar. Bugün evet okula gidiyoruz.
Okulumuza gidiyoruz. Annemiz bizi bırakacak. Orada okulumuzun orada duyacak.
Evet, bugün sınıfa ben sizinle birlikte girmeyeceğim kızlar. Bugün öğretmeninizle birlikte olacaksınız.
Evet. Şu an arkadaşlarımız da olacak.
Evet, arkadaşlarınız olacak tabii ki.
Şu an annem dışarıda bekleyecek ki. Eve gelmeyecek.
Evet.
Okul, o...
Bugün gelmeyeceğim sadece ama yarın artık geleceğim eve.
Evet. Evet.
Ziliniz çaldığı zaman ben tekrar gelip alacağım sizi, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı Lina?
Anlattık da.
Bugün sınıfa ben girmeyeceğim. Kardeşlerinle birlikte gireceksin, tamam mı?
Anlattık da.
Ha.
Çapkını bak.
Baba geldi.
Baba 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 baba.
Okulumuza gidiyoruz artık kızlar.
Baba. Bu çekmeyi tamamen.
Servisi geldi.
Evet.
Kızlarım.
Yamamızı bitirdik gibi.
Buyurun hanımefendiler, buyurun, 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 buyurun.
Hadi geçin bakalım kızlar.
Buyurun hanımefendiler. Hanımefendiler buyurun.
Geç bakalım arabaya.
Özel servis, okul servis.
İlerle kızım, ilerle biraz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi de servisçiliğe başladım arkadaşlar.
Git biraz kızım. Tamam, aferin sana. Evet kızlar, okula gidiyoruz.
Evet, babamız, babamız geldi.
Evet. Evet, belki arkadaşlarınızın tamamı da gelir bugün. Önce gelmemişti hepsi.
Evet.
Belki hepsi de gelmiş olur. Bugün hepsiyle tanışırsınız.
Evet.
Bugün okulda, evet bugün öğretmeniniz sınıfınızı düzenleyecekti.
Arkadaş alıyoruz.
Bakalım sınıfınız nasıl olmuş.
Öğretmenle tek baş başa kalacaksınız.
Evet.
Anne çantamız yok.
Çanta... <laughs>
Çantaya bugün gerek yok anneciğim. Fazla durmayacaksınız.
Çantamız yok.
<laughs> Artık
Anne çantamız
Çantanız neyle siz?
önümüzdeki haftadan itibaren çantalarımız başlayacak kullanmaya.
evde.
Sabah sekizde uyanmış, okulda olmuş olacağız.
Ay sabah sabah nasıl kalkacağız?
Sabah beşte kalkacağız kızlar. <laughs> Millet gidiyor okula.
Hazırlanmak çok uzun sürüyor.
Okula gidiyor mu geliyor mu anlamadım.
Geliyor. Geliyor.
Geliyor.
Evet.
Kimse görünmüyor yolda. Kimse yok mu?
Evet.
Hadi içeri girelim bakalım sınıfınıza doğru.
Şimdi o zaman ben de ilk okul harçlıklarını vereyim kızlara. Kızlar.
Gelin bakalım, baba size harçlık verecek.
Okul harçlığı.
Bir şey öğretmenim bir şey verecek bunu.
<laughs>
<laughs> Öğretmen değil sizi.
Öğretmeninize değil, bunlar ihtiyaçlarınız için. Buraya gel, buraya.
Bunu öğretmenim bir şey verecek.
<laughs> Okul harçlığı senin o senin.
Hayır, buraya gel.
Mama alacağım ona.
Verecek.
Hayır, onunla ihtiyaçlarınızı alacağız kızım.
Verecek. Ben buradan gidiyorum.
Yavaş. Para verin öyle.
Tamam, hadi bakalım arkadaşlar, biz giriyoruz sınıfımıza, görüşürüz.